Hepinize merhaba arkadaşlar. PUBG'nin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tekrardan PUBG oynayacağız. Bugün var ya birinci olacağım. Hissediyorum. Yine dörtlü girdim çünkü emülatörle oynadığım için.
Hello.
Kim konuşuyor?
4 numara ses geliyor mu? 4 numara.
Geliyor sesin, geliyor. Evet arkadaşlar. İnşallah bu sefer de bir birinci olayım da.
Tamam.
Oğlum adam ses.
Modun da bugün son günü.
Oğlum ne dedi lan, anlamadım.
Az kaldı.
Bugün gidiyor. Akşama doğru gider az sonraya doğru.
Bu ne oğlum, dedelerle mi maça girdin? Seslere bak. Dedektif Jude Demir bu maçı izliyor. İzlesin. Hareketlerimi izlesin. Boş ver.
İyi maçta bize verdi izlemeye.
Takımdaki herkes Türk. Şimdi hemen. Mesela ben senden bir takipten çıkmak istiyorum.
Yukarı mı aşağı mı fark ediyor mu?
Aşağı aşağı.
Hemen atla. Atla. Maalesef hızlı gidilmiyor. Belli bir yerden sonra çektiği için herkes aynı yere düşüyor arkadaşlar.
Doğru, burayı Livik değil ki. Burada bütün ipneler yukarı çıkıyor.
Zaten bunu biliyorsun. İbneler yukarı çıkıyor dedi, ben de yukarı çıktım.
Sol kapıya girme işte ya. Bu tarafa döndüm.
Boş ver. Atla. Bir keresinde buraya atladım arkadaşlar. Kapı bir anda açıldı böyle. 4 kişi bir anda bana saldırdı. Ardından öldüm işte. Bir takım olarak buraya atlamışlar. Hemen M4 ver. AKM verdi. AKM. Hiç güzel silah değil, biliyor musun? Ben hiç sevmiyorum. Yok aim kaymasıdır, yok. Şusudur busudur. Saçma sapan silah. Lan bilgisayar kasma kasma. 13 kişi var haritada, kasıyor. Yoksa oğlum bu 100... Ne oldu lan? Yoksa oğlum bu 100 kişilik oyun. Aç M4. Üf, sonunda be.
Pochinki'de sizi bekliyorum.
Pochinki de bizi bekliyor. Geliyorum.
Ya da adamsın.
Adamsın dedi. Tabii oğlum. Adam Pochinki'ye doğru gidiyor. School'u işaretleyeyim.
Pochinki.
Pochinki. Ben de işaretleyeyim. Şöyle. Heh.
Aa, bir dakika lan, Jude Demir bu maçı izliyor dedi ya. Oğlum bizim takımda Jude Demir var. Adam hem güvenlikçi hem oyuncu mu? Nasıl oldu anlamadım. Şimdi ben bunun yanına atlayayım, beraber bir şeyler başarabiliriz. Adamın ismi de beni yargılama.
AFK. Benim yukarıda öldürdüm mü?
Yargılamadan atlıyorum. Hemen birini öldürdü. Headshot'tan. Ben şu küçük evin çatısına konayım. Atla. Hemen şöyle yapayım. Tamam. Şöyle girer miyim? Oha girdim. Uf be. Bakayım. Ben şu AKM'yi atacağım. At. At. Elmayı da at. Hiç kaskım yok. Judge Demir. Ya.
Lan orospu çocuğu erkek gibi oynasana. Amına koyduğumun topu seni ya.
Oğlum küfür.
Ne yaptı?
Gram ses vermedi. İkisini baydım. İki sandım daldım içeri vurmaya onları. O diğeri de arkadan çıktı.
Pusuyor.
Aynen öyle. Bunların kitabı böyle ya. Yapacak bir şey yok.
Oğlum adamlar küfür ediyor da ben bu videoyu YouTube'a koyacağım oğlum, ne yapıyorsunuz?
Bir yol atladım. Şuradan bir araç bulup geleceğim o tarafa.
Bir tane pompalı burada iyi gider.
Ses var mı Poçinki'de hareket?
Yok. Kimse yok burada. Abi bir ateş etti. Bir hareketlilik var şu anda.
Pompalıyla bekliyorum.
Birileri ateş ediyor.
Herhalde 1 ile 3 numara. Yok yok, 1 ile 2, 1 ile 2 numara tanışıyor.
Mungayı buldum.
Buna bir şey takılmadı değil mi? Tamam iyi.
Aha biri var. Abi var burada.
Aha. Watch out dedi şurada. Geliyorum. Şşş, bir sis bombası atayım mı? Atmayacağım, durun. Pompalıyla yaklaşıyorum. Nerede nerede? Dal. Aldım.
Kaç.
Kill çaldım ama sorun olur mu?
Mini. Mini'yi alırım. Mini oynamayı severim.
İyisin.
Alt 4x mini de. Tamam arkadaşlar. Oğlum sesim açıkmış lan. Adam beni duydu ama. Aha M4.
Şimdi senin köpeğin olsun.
Oğlum adamlar konuşmayı bilmiyor ki oğlum, anlamadım adamların sesini. Ya da benim kulaklarda sorun var. Bir de full şey çıktı ya M4. 16 tane param var, bu adama versem mi? Boş ver, bende kalsın oğlum.
Tolga Baba niye gelmedi ya?
Şu beleşi bana bir ver.
Hadi bir fişek çık.
Hadi lan. Fişek çıksın adama. Oğlum çalışmıyor. Ha tamam. Bu ne? El dürbününü alsam mı? M4'e takarım diyeceğim de boş ver, şimdi boş boş konuşuyor. Hiç sevmiyorum el dürbününü.
Geleyim mi oraya? Yok kimse yok ama.
Hepiniz gelin.
Allah botlara vuruyor.
Burada da kimse yok.
Şunu da mermisini doldurayım.
Aşağıdan araba alayım geleyim toplayayım sizi.
Olur.
73 kişi var arkadaşlar.
Aha araç geliyor araç.
Ana.
Buraya mı?
Kimin konuştu?
Gitti şuraya doğru.
Aha. Geliyorum lan. Durun.
Ben onu yolda çeviririm.
Şuraya doğru gitti.
Watch out'u nasıl yapıyorlar ya? Ben de mark the location oluyor sadece. Bekle lan, geliyorum. I'm coming.
Bir otostop çekelim.
En üst kata çıkıyorum.
Kayboldu.
Yola çıkın istiyorsanız gelin.
Aha iki seviye başlık iyi.
Ben gelirim.
Aha 3 numara. 3 numara geldi. Atla hemen. Ah canım gitti.
Burada Toros var. Toros da geliyor.
Beni de alın. Alın lan. Heh.
Aa!
Yollar çok dar.
Gördüm onları ama. Boşver, kaçıyoruz herhalde.
Orada alan dışı bir şeye gidelim aşağı köprü tarafına doğru.
Köprüde çok var.
Geri gidiyoruz.
Sebep var mıydı burada ya?
Buggy.
Desen kaplamış.
Bir arabaya skin takmış.
Garajdan arabayı da almışlar.
Harbi doğru. Garajdan araba almışlar. Yalan değil. Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Adam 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 adam. Benzin gelmiş ananı avradını.
Kaç kişiler oğlum? Oğlum çatıya attı.
Tamam tamam sakin atlayın arabayı. Tek bu gerizekalı herhalde. Aynen öyle yeni gelmiş zaten. Bu büyük ihtimal şey kaldırmadan geldi. Şu ileride kaldırma var ya.
Marked a location.
Olabilir.
Oradan düştü buraya arkadaşları gelir.
I got supplies.
DBS var oynayan varsa.
BBS oyna.
Kaynak tabancası aldı.
Arabayı içeri sokamayacağız şimdi ya. Benzin var mı? Kaldı mı içinde? Vallahi var. Ana. Ucunda bitti ha. Tam ucunda bitti dolduruyorum şu an.
Mükemmel.
Ben de ne yapayım, şöyle dans mı edeyim?
Ha, oradakini mi diyorsun? Gel.
Watch out.
Şurada var bir tane.
Ateş ediyor. Evet.
Helal.
Orospu çocuğu gerçekmiş la.
Yanında şey de vardı.
Bu bir şey değil mi? 0 killim var ha.
Beni de götürüyordu.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Falan vardır inşallah.
Bunların yanında duruyorum ki bunlar bana yardım etsin. En üst kattaydı.
Var mı bir şeyler?
Şurada. Eşyaları.
Aa, drop düşmüş oraya.
Nerede?
Şuradan sıkıyorlar. Ses var orada.
Ben duymadım.
Bu taraflar.
E gidelim hadi bak. Hadi gidelim.
Abi nereye gidelim?
Dört şuraya git de onları vuralım.
Alan nereye vermiş?
Gidiyorum oraya.
Arkadaki sesin oraya doğru git. Ha burada da ses aldım. Şurada adam var. Dön dön. Geliyor bak burada.
Senin duyduğun sesleri ben duymuyorum.
Of, ikinci asistim. Ben hiçbir şey yapmıyormuşum. Beni de alın. Sesini kapatayım da.
Az önce buradan birden ses geldi.
Bayağı iyi ses var.
F5 mi?
Sağ taraf. Bunun devamı da vardır.
Ah 3x ama.
Amına koyayım M4 alayım artık ha.
Bütün gereksiz şeyler bende. 63x'i, 4x'i. 4x kalsın da. Aha 6x. 6x'i ben şöyle takayım. Mini'ye.
Hayır gidelim.
4x kalsın. Gelin. Yan tarafa bindim.
Bir saniye şurada az kişi yapayım.
Ben de işte.
Bunu kullanırız. Bunu onu açma istiyorsan.
Ben kullanmıyorum ki onu.
Ben de yenileyim kaskımı.
Evet.
Bir şey yok ama.
Neyse bir karşıya atlayalım.
27 kişi kaldı arkadaşlar. Ve hiçbir şey yapmadım.
Şimdi inşallah köprü tutmadılar.
Sadece arkadaşlarımın yanında durup onlara asist yaptım.
Büyük ihtimalle tutuyorlar.
Sorsam mı köprüde pusak mı?
Aynen öyle. Araba geçti. Araba geçti. Hızlı gidelim peşinden. McLaren geçti.
Nereye mi?
Dümdüz araba gidiyor gördüm.
Önce gidiyor.
Turuncu. Turuncu araba.
Durdu mu? Gitti mi?
Durdu durdu.
Bu taraftan mı?
Bu araba mı?
Ne taraftan gitti?
Görmedim.
Ya ben gidiyorum ama.
Herhalde. Herhalde yukarıda pusacağız arkadaşlar. Uçak. Ama yanıyor. Yani dağlarda taşlarda gidiyoruz da.
Verdi. Var mı 8x ya?
Ben de 6x vardı, attım ben aşağı. Az önceki adam vardı.
Heh be. Evet, bana kaç
Bende 6x var, vereyim mi?
Olur.
Sen kaç numarasın?
Ben de değil, 4'e 1.
Marked a location.
Buraya attım.
Bir numara verim.
Attım buraya.
Eyvallah. 3x veririm sana da.
Olur. Bence kazıklandım ama olsun.
Alana versin de oynayalım alana göre.
Sulak alana da bakalım. Var hiç kilim yok ya. Hiç sulak.
Bok geliyor. Geçiyor.
Alan gelecek.
Onu verdi.
Ben şu içeceklerimi bir içeyim.
Hemen gidelim.
Şunların hepsini içeyim arkadaşlar. Var ya birinci olursak ne güzel olur ya.
Araplar rushlıyor.
2 numara düştü. Yok lan. 2 numara ta orada ölmüş oğlum ben. Ona neye gideyim? Şöyle bir bakayım da. Şu dağlara da bakayım. 2 numara ölsün. Hiçbir şey yapmadım. AFK. Şimdi şu arabayı ben bir alayım.
Marked an airdrop.
Drop'a gitmek büyük bir hata olur bence.
Araç fight'ına girdiler.
Marked a location.
Şuranın arkası.
Nerede adam?
Watch out!
Dağın arkasına geçtiler.
Topla vuralım.
Benim kalite çok kötü oğlum, göremiyorum ki. Alan geliyor. Dağın arkasına gittiler dedi herhalde. Yoksa oğlum kalite o kadar kötü olmaz.
Nerede o?
4 seni görüyor bak.
Bana diyor.
Evet, öbür tarafa doğru gidiyor.
Kaçtı.
Aracı alıp ona doğru gidelim mi?
Oraya da şu militerin içine atalım kendimizi.
Nerede?
Ay. Var ya tek attım.
Bunu kaldırması var. Çok kötü.
Anneni sikim o hasar ne?
Oğlum. Çok kötü. Çok kötü vuruyordu. Öleceğim bak.
Canım çok azaldı.
Oğlum sis içiyorum sikerim he. Arka tarafı sis olmam gelebiliyor muyum arabanın arkasına?
Kaçın kaçın. Hayır.
Lan.
Ya anasını sikerim sis içi yedim amına korum şimdi ben o adamına. Ben bildiriyorum onu, beni ilgilendirmez. Sisin içindeyim ya, önümde araç var.
Araba patladı.
Hayır. Gelin.
Oğlum adam hareket eden arabadan atladı. Ölme.
Yok Boros çocuklarında bir şey var ya, sis içiyorum ya.